Esselamu Aleyküm bütün dünyadaki hanım kızlar, hanılar e, ve varlık sınırlı kızlarımız. Bütün dünyadaki aileler bugün meseleyle Dünya Uygur Aileler Birliği'ne hakkında Türk kelime sözlermek için, ırkıda için. Üzümlerinin haberi var. Dünya Uygur Aileler Birliği 2013 yılı 4. ayda Parijda nadi galbilik ten tene bilen tunci kitim çet elde, Dünya Uygur ayallah birliği ayallah üçün bir nersinin kurulu allığı Parijde Bununla dünyanın her yerinde... ...barlık ziyadi ayallah, aktivist ayallah, hem ticaretçi ayallah ve onunla vekil karakterlik onunla Parijde biz topluşup Nayt tenteni bilen Birdek dek avaz bilen dünya uygur ayalla birliğinin reislikige orta asiyadın kegel bizden kalcatlı kızımız Risadet Hanım'la saygı çıkardık. Ha, yardımcılarına e, Banu Hanım, Ulculuk Asya Hanım'la ve başka hanımla yardımcı mağol reisler saylandı. Biz Paris'de bu he, Dünya Uyghur Ayalılar birligi. Uyğur anılarımızdan avazını meydan bir kəldi oldu. E, Hükumet mi, parlament mi, bizden naidi çıraylı qubul qıldı. Allah idi parlamentin parış, parlamentin naidi tən tənilik bilen kutu aldı. Davanlıq dünya Uyğur ayalla e, birliğinin tərəqiyyatı üçün özlerinin her kandak vaxtı da törpüsünü koştu halkını etdi. E, biz bunun kurulu bütün dünyadaki ayalla naidi hoş oldum. Bana bugün gece dünya Aşı Risalet Hanım, maşu etrafındaki malları bir gün tohtatmay, bir moçan pulsuz, iktisadi kıyınçılık, ictimai kıyınçılık, rekabet, naiti Hıhtay'nın nurgun tosalgıları ve Muşunda hesap korlanan nurgun ucumları astıda da bula bir gün tohtak bunu davamlaştırıp kendi. Adette e, bu nurgun kollaşka erişik kere gitti. analarla birləşməyə yer etdi. Nurgun ağının analarımızdı. Nurgun adabla Xitayının içində durub vəhimi səlib çəkəndəndə ondan içkət gəzildi. Şunda qıbsın o, Rəsat xanım bugüngəcə oxşunmayan usuldagi hər xil fəaliyyət <coughs> özünün yançıqından pul çıxırıb qapqanının qancılıq tapsı şunda qıb. Hər xil fəaliyyətləri elə edib davam etdi. Emde dünya uğur ayılla berligi lağır payda boğandım tartıp. Muş yetin canın beş kırıncılıktan tartıp. Yeke ve kasını tartıp dünyaya uğur meselesini altışta, ayılla meselesini altışta nurun hareketlerini kıldı ve töhtülerini koştu. Bunun gibi biz dünya uygur kultiyenin işi de, dünya uygur ayılla birliğinin işi de hazır içi pütürüp, hiç kandak çekinmeyi, muş ayılla birliğini qovdab kelyotgan xonim qizlarimizga chin ko'ngilimizdan rahmat aytamiz endi hozir bugun nima ish bo'layotudimiz yaqinda dunyo uyg'ur ayollar birligidiki risolat xonim va bonum xonim va boshqa xonimlar hammasi birlikda bolalar musobaqasini ep boan shunda qattiq qiyinchilik pulsizlik ham shu kasallar бұны Bunun da biz bu dünya uyğur ayağına birlikte rahmet ediniz. Hem bugün bunlar ne mi gitti, onunla ne mi çıkış gerek, onunla ne tekleş gerek. Bu Risalet Hanım başlığı dedi ki, bu işte başında bir planı oturup açıktı. Bu planı biz kollaşmamız gerek. Ben kollayım ben. Bu ne mi kendisiniz? Bütün dünyadaki yaşlarını biz vatnimizde kol almak için. та xitoyni vatanin chiqarib etib етіп, шу egasi егісі biz біз, мұшы ziminni mustaqil qilmagicha biz біз дөлітімізді akanmigicha biz hayotqa boymiz biz hayot qilishga o'lah ekanmiz chuqum mustaqil davlatimizni qo'limizga erishishimiz kerak aslidaki xitoy totib olgan davlatni asliga akarishimiz kerak degan

gip bala, gip bilen, siyaset karlaşkalla, siyaset bilen, aktivistla, aktivistlik bilen, hatta bir iş kımmıgalla bir eğiz gip bilen bozumu kolla e, bu dünya uygur ayalla birliğinin dünyavi ipper vatkan ə, bu herkitini e, vücut kıçıkırış için Türk ümit kılma, ben mə, bir kişilik Türk programını koşumak. Hem de dünya uygur ayalla birliğine, neymişin bunda biz, biz onla meydan çıkışımız gerek. Dünya bu şu dünya Uygur ayallar birliği dedim dediğinde biz onunla seferberlik ötke vakti de yani dünyada nâhiyeti çok yani bir özgürlüklerini payda хош Bugünkü de hoş haberler kilibatkan Amerika Kongresi, Amerika Senatörü, hem de Amerika'nın içi de Hıhtay'ın Şincan'ı rütüp getirdi. Besim Ağa'nın zeminde vatka vaxtlarda hoş dünya uyğur ayallah birle gidip barlı hanım kızlarla samimi salam, ali ihtiram bilen bütün dünyanın kolluşuğa çakırma. Rahmet